Herkese selamlar, ben Utku.
Ben Berke.
Bugün güzel olacağını düşündüğümüz bir videoyla karşınızdayız. Bugün ateş ve su oynayacağız. Ben ateş olacağım.
Cezalı olacak.
Ben ateş olacağım.
Hayır, ateş benim.
Cezalı olacak. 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 Cezalı olacak. Şöyle yapacağız. İki kişilik oynayacağız. Normal olarak normal bir şekilde.
Zaten iki kişiyle oynanıyor.
Evet, biliyorum.
Neyse. Ben niye bastım ki buna?
Neyse, bekle. Bekle bekle bekle. Dur dur dur. Şimdi gelelim şuna da. Cezalı olacak. Şu şekilde olacak.
Dur dur.
Biz oynayacağız. İki kişi. Cezamız şu şekilde olacak. Biz normal her seviyeyi teker teker oynamaya çalışacağız. Oynayacağız da. Ve en fazla ölen, yani ölme sınırı 5.
Ya.
5 defa ölene tokat cezası var. Bir de Osmanlı 5 tane. Şimdi umarım güzel bir video olur. İnşallah beğenirsiniz.
Pasaklı.
İstersen hemen başlayalım. Şimdi ben
Sen susun. Susun ne ya? Susun her neyse ya.
susun.
Hop. Bu örnekti.
1 1 1 1.
Hayır, bu örnekti.
Sus.
Ya <laughs> tamam ya. Tek elle oynayacağım ben. Challenge.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere çoğu zamandır, yani bayağıdır video gelmiyordu. Biz de zaten bizim video çekemeyeceğimizi biliyordunuz.
Utku, yeşillere değebiliyoruz. Ha.
Evet evet.
Ya. <laughs> Bu arada ben bunu küçükken çok oynardım ya ablamla.
<laughs>
Tut lan orayı.
Belki bir bildiğiniz üzere çoğu bayağı da video gelmiyordu. Biz size bir söz vermiştik biz.
Hadi Utku.
Yaz olduğu zaman, yaz geldi zaten. Sizi video yağmuruna tutacaktık. Güya böyle bir sözümüz vardı. Fakat kusura bakmayın ki tutamadık. Yani kanalımızdan çoğu kişi zaten şey gitti. İl dışına gitti. Malumunuz bayram geliyor.
Git lan şuradan.
Sadece biz kaldık. Biz de yakın bir zamanda gideceğiz. Şimdiden çekelim dedik. Yoksa çok geç olabilirdi. Yani en iyi şekilde video çekmeye çalışıyoruz. Kusura bakmayın. Böyle çok sistem gereksinim gerektiren oyunları çekemiyoruz. Yani bildiğiniz üzere zaten bizim şey falan falan o tür şeyleri biliyorsunuz.
İkinci bölüm.
Duyuruda da bahsetmiştik.
Hadi Utku.
Ana.
Aha sen de bir oldun. <laughs>
<laughs> O neydi ya? Neyse. Video bahsetmiştik zaten duyuruda da.
Hadi Utku.
Tamam dur dur.
Hadi.
Uya.
Geç. Bak oraya. Bak oraya bas. Oraya basma. Hiç basma. Zamanla yarışacağım. İşte bu.
Aferin.
Ya.
Hayır. Evet işte Tarzan Rıfkı.
Fanı ben dediğime devam edeyim. Şu fanı temizleme falan onları yapmaya hiç vaktimiz olmadı. Çünkü yani çıkmaya zamanımız olmadı.
Tut şurayı. <laughs> Ya tut şurayı.
Şey gitmeye. Bak ama bırakacağım, koşacağım.
Lan ne oluyor?
<laughs>
Hadi hemen bırakacağım koşacağım. Hadi bıraktım hadi.
Yeah. Fanı temizlediğim zaman böyle bayağı bir toz çıkar yani. Şöyle bir şey toz çıkar.
Abartma la.
Neyse. Yani yüksek sistemli oyunları oynayamıyoruz.
Hadi Utku.
Yani onu söyleyeyim.
Utku müzik gaza getiriyor.
Evet, çok konuştum değil mi ya?
Ben de çok bağırdım galiba. Şat şat.
Yok.
Utku hepsini almaya çalış. Elmas mıdır artık nedir?
Tamam.
Benimki yakut, seninki elmas. Mas salak mısın? <laughs> Utku bak yanma. Ya ne yapıyorsun? Ya Utku süre.
Tamam. Aa, süreli bir challenge yapsaydık keşke.
Boş ver iyi. 1-1 şu anda.
Bekle, kamera görüyor mu? Kamera görüyor herhalde.
Görüyor. Hadi.
<laughs> Hadi yok.
Hop sen de aşağı in. Sen de aşağı ineceksin mal.
Şuraya mı ineceğim?
Şu sağdaki butona basacaksın. Bas.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar ben daha demin CSGO çekmiştim.
Utku!
Yani güzel olduğunu düşündüğüm bir CSGO çekmiştim.
Burada kaldım. Burada kaldım.
Nerede?
Ya tamam git ya. Ben şuradan Tarzan Rıfkı'yım ben.
Ne yapayım ya? Ben gidiyorum ha.
Sen git.
O ya.
Ben Tarzan Rıfkı'yım.
Hı. Güzel bir CSGO bölüm çekmiştim yani. Güzel olduğunu inandığım bir video çekmiştim. Maalesef şu Bandicam kaydı yapmamış. Yapmamış.
Acaba neden? Hangisi?
Acaba neden? Benim mallım çünkü.
Şu.
Bekle. Neyse.
Hadi Utku. En sevdiğim bölüm.
Bekle kamera. Hı. Bunda bir fail oldu mu zaten imkansız geri gelmek.
Ha, gidiyorum.
Yo. SC main menu falan.
Ya salak mısın?
<gasps> Tavanda oynattım ya.
Üf, al git ya bana ne. Burada yalnız bütün elmasları alamayacaksın ha.
Biliyorum.
Alamazsın çünkü. Çünkü sen salak, Allah öldüm.
Salak ya.
2-1.
2.
En sevdiğim bölüm dedim. <laughs> Ama ben tek elle oynuyorum, sen? Sen iki elle.
Ben bir elim asla.
Hadi. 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 Hop. Ya bilgisayarda böyle sorun olduğu için ben de bir süre VV'ye baş devam edemeyeceğim. <laughs>
Dur.
2-2.
Senin suçun.
Benim suçum yok.
Senin suçun. Sen hayır.
Bana ne? Bana ne?
Arkadaşlar bu Berke'ye yazıldı. 3-1.
Hayır ya.
Evet.
Hayır.
Senin suçun abi.
Ya Utku burada kaldım, gel buraya.
Salaksın sen.
Ya.
<gasps>
Hayır 2-2 bana ne?
Öyle olsun. Adalet yerini bulacaktır.
Ha tabi tabi.
Adaletin gözleri kördür.
Tabi canım tabi çok kör.
Daredevil.
Ha tabi tabi. Hadi. Tak.
Aha iki defa zıpladım. Yok.
Hayır sana öyle gelmiş. Ben yenemiyorum Utku, seni yandıracağım. Hadi. <laughs> Ya tamam hadi git git. 2-2.
Bak. 3.
Allah öldüm.
2.
Ya. Ya.
3. 3 bak.
3-2. Ya tokat yemek istemiyorum. Ya salak hadi.
İki elle oynuyorum. W ve A solda.
Ya öf tamam Utku ya. Ya noob olduğunu belli etme.
Noob değilim. İki elimi kullanmalıyım yani. Belimin iki tarafını da kullanmalıyım.
Vay.
Tamam.
Allah! Ya hayır ya hayır ya. 4. Ya ben gitmiyorum ondan sonra.
5 mi geliyor?
Gelmeyecek.
Spoiler verelim mi? Bundan sonraki video hakkında. Arkadaşlar biz bir ayrı zamanda yani madem bu kısa süre içinde gideceğiz. Yani madem gitmeden önce güzel bırakalım kanal dedik. O yüzden yani kanal bıraktım derken yani uzun bir süre video çekemeyeceğiz yani.
Yes!
Bilerek yaptı.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Bilerek yaptı.
Ben gitmiyorum dedim en başta.
Demedin.
Dedim.
Dedi mi?
Videoda izlersin.
Dedi mi?
İzlersin videoda.
Demedi.
Videoda izlersin.
Tamam sen 4'sün, ben de 2'yim.
Hayır 3.
3'üm. 3'üm.
Allah Allah sayısını düşürmeye çalışıyor hilekar. Lan Allah belanı. Hadi.
Bak beraber.
3, 2, 1 Allah. Yes 4-4 be. Yes be. Kamerayı kapatma.
Tamam. Göreceksin oğlum. Sen var ya çok pislik yapıyorsun ha.
Ben bir şey yapmam. Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Çok şeylik yapıyorsun sen.
Ben bir şey yapmıyorum ben ya.
Şey. Çiplik. Çip dedim.
Tövbe estağfurullah.
Yani onu tersten oku. Yani çok affedersin ama. Yani öyle yapıyorsun.
Küfürbaz.
Huha!
Hadi. Hadi.
Ama hayır.
Ne ama hayır.
Ama hayır belki.
Ya yapabilirsin. Bak şuraya atla.
Ama hayır. Ama hayır belki.
Ya atla oraya. Tamam. <laughs> Ya.
<laughs> Bekle çıksın çıksın çıksın. Yes.
Hayır. Oh yes kurtuldum. <laughs> Hadi zıpla.
Şuraya bak.
4-4.
Mouse'u gördünüz mü? Şöyle dönen bir şey vardı.
Hadi hadi.
B.
Ya hadi.
Sana yakışır puan.
Yürü git ya. İsmim beyle başla. Utku koş Utku.
Ne? Hayır. Koşmayacağım. Hayır. Hayır. Böyle öleceğim sandım ha. Çok yaşa.
Hep beraber.
Utku ölebilirsin. Yapabilirsin bunu.
I can do this something.
Ben bitirdim bile. Evet şu anda Utku'yu izliyoruz.
Bekle, bitti ya. Çok yaşa.
Bravo.
Yüksek yerden ölme gibi bir şey var mı?
Yok. Nasıl be ya? 29 saat. Ya of Utku ya.
Ana bu elmas şeysi.
Aa ben bunu biliyorum. Bir dakika. Ha, tamam dur dur.
Beni su kız yapan kişilerin gözleri kör olsun.
Lan. Daredevil değilim ben. Onu niye attın? Ya Utku ya.
Ne, yanlış mı yaptım?
Abi dur ben ne yanlış yaptım.
Aa.
Evet.
Dur dur neyse.
Neyse burada benim yanacağım bir şey yok. İlk önce şunu atıyoruz.
Ben oraya mı geçeceğim?
Dur.
Ne yapayım ben?
Sen orada kal, hiçbir şey yapma. Sonra bunu yeşile gidecek o.
Aşağı sol.
Şimdi sen onu at.
Sol.
He, soldakini at.
Bekle bak. Bak bak.
Ya Utku salak mısın?
Wow.
Hadi.
Hız büyüsü.
Ya tövbe estağfurullah.
Hız büyüsü dedim. Hız.
Abi yine yanlış yaptık. Bir at sen. Acaba olur mu? Olur mu? Olmadı ya. Anladım anladım. Bu sefer anladım. Retry. Retry. Hadi. Dur. Şimdi sen onu at. At onu.
Şimdi.
Evet şimdi at. Bu sefer anladım. Bu sefer oldu. Tamam tamam. Sorun yok. Ya atsana.
Üstün zeka.
Hadi. Attın mı? Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Atıyorum. Hadi. Şimdi gidebiliriz. Lan! Lan! <laughs> Nasıl ya? Ya orada nasıl takılı kalıyor?
Umurumda değil.
Utku sağa git Utku. Ya.
Lan biraz sol dedi sandım, sola gittim lan. <laughs>
Lan dur aç orayı. Aç bak şimdi. Ben kaslıyım. Güçlüyüm.
Kaslıyım.
Hadi.
Aa tamam anladım.
Tamam. Sen buraya geleceksin.
Anladım. Dur dur orada duracaksın geri zekalı.
Lan Utku. Hayır durmayacağım. Sen aç. Aç.
Salak, şunu buraya taşıyacağım.
Ben mi durayım? Utku. Utku ne yapıyorsun?
Geri zekalı ya.
Ya ben ne yapacağım? Hayır yanmayacağım. Hayır. <laughs>
Salak ya.
Sağa git.
Var ya sol diyor sanıyorum, sola gidiyorum ha.
Tamam şimdi ne yapacağım? Söyle lan.
O bak.
Madem iyi biliyorsun. Söyle lan.
Aşağıda beklesen.
Allah Allah niye?
Çünkü o taşı ben sağ taşıyacağım.
Niye?
Orada kal. Orada kal.
Vardım.
Portakal. Tamam. Çok güzel.
Tövbe estağfurullah. İğrenç bir espri. Neyse. Şöyle olacak. Lan dur dur. Allah belanı. Lan gidiyor. Ölüyordum.
Salak. Mal ya.
Tamam.
Salak.
Tamam. Lan git öyle. Aç la şurayı. Aç la kapıyı. Durum şu an 4-4 değil mi? Seni öldüreceğim.
Dört dörtlük bir video.
Lan. Lan Utku. Lan. <laughs> Tamam tamam.
Muhtemelen göremiyorsunuzdur. Şurada şey mikrofonu oraya koyduk.
Mikrofonu var. Utku! Utku!
Aa, onu düzeltmeye çalıştım belki. Ben buradan mı gideceğim?
Açtım. Allah! Ya! Ya! Ya yapma ya. Ya. Ya.
<laughs> Güzel bir video arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Vay vay.